Evet sevgili dostlar, herkese tekrardan merhabalar. Bugün sizlerle birlikte bilmediğim bir yere gideceğiz. Yani nereye gideceğimi bilmiyorum. Öyle çıktım motorla. Ama N iki yüz ellinin e, açıkçası offroad performansını merak ediyorum. Yani öyle profesyonel bir offroad değil ama demek istediğim yani çakılda, kumda, taşta, toprakta vesaire nasıl gidiyor? Ee, bunu merak ettiğim için bunu deneyimleyeceğim. Bu arada daha önce <clears throat> e, motorumla hiçbir şekilde böyle çakıl, taş vesaire yollara girmedim. Hep asfaltta sürdüm. Onun için bugün merak ediyorum. Bakalım nasıl olacak. Ha, yol olarak nereyi tercih ettin derseniz şu geride buradan bir U çekeceğim şimdi birazdan. Bir yer var. Dağlık. Oraya gitmeyi düşünüyorum. Oraya gideceğim, hep birlikte bakacağız. Sağ tarafımda artık biliyorsunuz klasik Akdeniz sahilleri. Sol tarafımızı Toroslara verdik. Şu karşıda görmüş olduğunuz e, dağlara çıkmayı hedefliyorum. Planımda o var. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim, bu Amerikan filmlerinde dört beş tane ergen genç toplanıp da uçsuz bucaksız Körit'in öldüğü yere giderler ya, böyle ormanlık, kayalık, kimsenin olmadığı ve orada birer birer ölürler. Heh, o tarz yerler arıyorum. Ee, sinyalimizi de kapatalım. Bakalım öyle bir yer bulabileceğiz mi? <clears throat> Aslında dün bir video çekmiştim. Ee, yalnız video silindi. Video silindiği için de maalesef yayınlayamadım. Çok güzel bir videoydu. Düştüm çünkü. Evet, motordan ilk defa düştüm arkadaşlar. Ama öyle şey bir düşme değil yani. Ciddi bir düşme değil. Durdum. Durduğum yerde ayağımı destek amaçlı bastım. Yalnız bastığım yer toprakmış. Ayağım kaydı. Açıkçası nasıl olduğunu pek ben de anlamadım ama düştüm yani. Evet.
<clears throat> Şu sahilin güzelliğine bakar mısınız ya? Güneş de tam karşıdan efsane vuruyor. Evet, şu karşıda görmüş olduğunuz kayaların, dağların oraya çıkmaya çalışacağım. Bakalım yol varsa. Ee, motor, Bajaj Pulsar'ın dağ performansını merak ediyorum. Yani tabii beni <clears throat> üzmeyeceğini biliyorum ama hani lastikleri, sonuçta bu bir <clears throat> enduro değil, off-road değil. Klasik naked. Ee, toprak, çamurlu yol var mı? Varsa e, motorun performansı ne olacak o yollarda? Onları deneyimlemeye çalışacağım. Benzinimiz yeteri sayıda, yeteri ölçüde var. Evet. Nereye gideceğimi bilmiyorum. Yani şu an belirli bir güzergah belirlemedim söylediğim gibi. Öyle haybeye gidiyoruz bakalım. Amacım şu dağlara çıkmak. Evet, hobilerim arasında dağlara çıkmak var. <laughs> Boş zamanlarımda dağlara çıkıyorum. Şuradan sanki bir U yapsak, şey sola dönsek olurmuş. Sola mı dönelim? Amca dönüyor ya. Hadi biz de dönelim. Pardon, ablaymış. Ama ben geçen sefer buraya geldim. Bak gene böyle bak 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 bak. Aynı böyle düştüm işte. Burası da toprakmış. Aa, biz yanlış geldik ya. Vallahi. Yok yok, biz yanlış geldik. Ben geçen se- sefer buraya gelmiştim. Yok yok. Biz yanlış geldik. Şuradan döneceğiz. Devam edeceğiz. Bir sonrakinden çıkacağız. Evet. <clears throat> Allah. Göt nasıl kaydı? Uhu! Vallahi gidiyordum var ya. Yeminle gidiyordum ha. Oğlum göt niye kaydı? Kaymazdı. Vallahi <clears throat> şeyim şeyime geldi. Şimdi buradan girsek. Burada güzel bir yokuş var. Vallahi arka teker beni korkutmaya başladı ha. Yeminle az daha gidiyorduk. Neyse, bu da bir deneyim. Demek ki arkadaşlar neymiş? Dönerken gaza çok fazla asılmayacakmışız. Öğreneceğiz, öğreniyoruz.
Evet, şuradan bir çıkalım bakalım. Şöyle ağır ağır gidelim. Sonuçta bu videoyu <clears throat> YouTube'a atacağız. Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Şu an arkamda Akdeniz sahilleri, ön tarafımda Toroslar var. Nereye gittiğimi bilmiyorum. Amacım hafif dağlık, taşlı, toprak yollara çıkmak, dağlara çıkmak. Çünkü Bajaj Pulsar N iki yüz ellinin ben dağdaki performansını merak ediyorum. Evet, çok güzel yokuşlar var burada. Çıkalım bakalım. Elbet sonu toprağa bağlanacaktır. Yani dün bir video çekmiştim aslında. Çok da güzel bir videoydu. Niye güzel videoydu diyorum? Çünkü düştüm. Yani öyle ciddi bir şey yok ama ee, böyle dağlık bir alana geldim. Medeniyetten uzak. Durdurdum motoru, bir sigara içeyim dedim. Durdum. Ee, durduğum yer toprakmış. Ayağım kaydı. Destek ayağımı koyduğumda ayak kayınca motorda kaydı ve düştü. Evet, buradan da şöyle sola doğru mu çıkalım muz bahçelerinden? Aynen, bir de burada düşelim. Evet. Sağ tarafımda çok güzel <clears throat> muz bahçeleri var. Arkadaşlar nerede olduğumu herhalde tahmin etmişsinizdir. Karşı tarafa bakar mısınız? Oo, komple muz. Evet, Afrika'dayım. <laughs> Afrika'da değilim tabii ki de. Şuradan da şöyle ne güzel yokuş çıkıyor ya. Yani dağlara taşlara çıkayım dedim ya. Onun için diyorum ne güzel yokuşmuş diye. Evet. Amacım da <clears throat> bir Afrika turu. Aa, benim gibi bak, abinin bir tanesi. Biz ne yapalım? Burada durmuş alem yapıyor abi. Manzarayı seyrediyor. Biz daha çıkacağız. Aa siktir. Kulaklar var ya. Pıt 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 nasıl kapandı? Kulaklar kapandı şu anda. Tabii rakım olarak çok yükseğe çıktığımızdan dolayı. Ya şu manzaraya bakar mısınız ya? Çok iyi değil mi? Evet, daha da yukarı çıkalım. Yani benim şeyim, amacım toprak, çamurlu yollardandı ama bayağı güzel asfalt burası. Yani tamamen flat değil ama evet.
Arkadaşım sen çok iyisin ya. Manzara göstereceğim bir dakika. Arkadaşlar daha önce gelmedim ben buraya. İlk kez geliyorum. Şuraya motoru bir durdurayım. Durursa tabii. Durur herhalde ya. Niye durmasın? Evet. Manzaraya bakar mısınız? Mükemmel değil mi ya? Şöyle şuraya geldiğimizde de burada da böyle bir uçurum var. Aynen. Biraz önce aşağıda durmuş abi şey yapıyordu ya. Ne denir? Ee, keyif yapıyordu. Yani tamam biraz manzara vardı ama burası daha güzelmiş. Evet şimdi daha da yukarıya çıkacağım. <clears throat> Daha da yukarıya çıkmaya çalışacağım. Yol tabii şey oluyor artık. Görüyorsunuz topraktan. <clears throat> Asfalt biraz daha kalitesini kaybediyor yukarıya çıktıkça. Evet burası da aa, buranın manzarası da daha da güzelmiş. Ya yok böyle bir şey ya. Evet bütün motorlu arkadaşlar da burada zaten. Burası demek ki e, ben ilk kez geliyorum ama insanların bildiği manzara eşliğinde içkisini, içki derken yani kolasını, fantasını, ayranını içmeye geldiği bir yer anladığım kadarıyla. Evet böyle çiftlerimiz de geliyor. Aşk yaşıyorlar. Biz daha da yukarıya çıkalım bakalım. Daha yukarıda ne var? Yani yollar beklediğim gibi değil. Kulaklarım kapandı şu an. Kendime sesim çok şey geliyor. Ee, yollar beklediğim gibi değil. Asfalt. Yani dağın buralarına kadar asfalt attığı için e, bağlı bulunduğumuz ilçenin belediyesine teşekkür ediyorum. Ama ben daha da gideceğim. Daha ileride bir yokuş daha var. Oraya çıkacağım şimdi.
En yukarıya çıkacağım. Evet, burada sanırım artık medeniyet bitiyor anladığım kadarıyla. Evet, burada bitiyor medeniyet. Orman gibi bir yere geldim ve hala devam ediyor ya. Hadi buradan da çıkalım. Evet, yol bitti arkadaşlar. İleride de zaten pek tekin olmayan bir araç duruyor. Biraz şöyle devam ettiğimizde lastik bir kesilirse burada. Lastiklerimiz ee, bu arada şey ne denir? N iki yüz ellinin ee, fabrikasında yani ürettikleri ee, fabrikadan aldığım lastikler üzerinde duruyor. Markasını bilmiyorum. Evet, bir köpek var burada. Biz buradan duralım. Geçeyim. Geçeyim. Şöyle bir gidelim. Şöyle bir gidelim. Şöyle bir gidelim. Evet, teyzeler. Köpekten korktuğum için durdum. Ee, köpeklerin sahipleri de benden korktu zannedersem. Evet arkadaşlar, şu an ormanın içine girmiş durumdayız. Allah vere burada motorun başına bir şey gelirse lastik patlamasıdır, işte ne bileyim herhangi bir şekilde motor arızasıdır, aşağı yemin ederim indiremeyiz motoru. Evet, orada bir çift var. Benden böyle simsiyah giyinmişim, motor siyah, kask siyah olunca korkuyorlar haliyle. Evet, bunlar ne yapıyor burada? Bilmiyorum. Hala gidiyoruz. Gidiyoruz. Evet, sol tarafımız orman gibi. Amortisörlerimiz güzel. İleride bir kırmızı araba var. Arabanın rengi kırmızıysa ve böyle tenha bir yerde sağa çekmiş durmuşsa, evet sanırım geldik arkadaşlar. Yani geldik derken şeye geldik. Buranın zirvesine geldik. Aynen, arabayı park edin. Dikkat, kesim sahasıdır, girilmez. Ne kesiyorsunuz lan? Eyvah. O zaman şöyle geri geri gelelim bir. Ya motoru bir şuraya park edeyim de merak ettim orada ne varmış. Hani biraz önce diyordum ya size, <clears throat> Amerikan filmlerinde görürsünüz. Gitmek istediğim yer işte dört beş ergen gencin, Amerikalı ergen gencin ıssız bir yere gidip teker teker öldüğü filmler. Heh, aynen öyle bir yere geldim şimdi.
Bakalım bizim başımıza bir şey gelecek mi? Ama buralar gerçekten şöyle kaskı da açayım da hiç tekin yerler değil. Bu kırmızı arabanın da sahibi nerede? Acaba? Burası kesim yeriymiş. Ne kesiyorlarsa. Evet. Kesim sahasıdır, girilmez yazıyordu. <clears throat> Buralar pek tekin yerler değil ama şey, manzara olarak çok güzel. Bayağı iyi. <clears throat> Evet. Toprak yol. Görmüş olduğunuz gibi, hatta yol bile değil. <clears throat> Ama N iki yüz ellinin ya şu haliyle lastik ve amortisör performansı gayet başarılı. Bir de şöyle bir yol gidiyor ormanın içinden. Orası ne acaba? Hadi bir de oraya gidelim. Sigara içecektim ama vazgeçtim. Çok sessiz ya. Ürkütücü sessiz yani. Ama deniz manzaralı yani, ürkütücü olsa da. Evet. Bir de buradan gidelim bakalım. Burada ne varmış? Arkadaşlar ee, maçamın yemediği yerde geri dönerim. Evet, şu an yol güzel. Gidilir yani. Yani burada bir de tek başımayım. Beni destekleyecek kimse de yok. Sol tarafım uçurum zaten. Böyle bir patika. Bayağı gidiyor ya bu ormanın derinlikleri anasını satayım. İnşallah kaybolmayız. Kaybolursak <laughs> o zaman bak sen muhabbete. Bu arada bir şeye bakacağım ben. Bir saniye, kayıtta mıyız? Ha, kayıt devam ediyor aynen. Hadi bakalım. Ha, buradan arabalar geçmiş ya daha önce. Medeniyetten çok uzak değil yani. Aslında şuradan bir çıkasım var ama dönüşte inşallah. Bir gidelim şöyle de ne var ne yok.
Ya buralar güzel valla. Yani gayet. Ha, yol ikiye ayrıldı. Yol ikiye ayrıldıysa nereden gideceğiz? Hayır o değil, şimdi kaybolursak. <laughs> Ben aha bak tam karşıda siyah bir kurt var. Gördünüz mü? O yola zaten hayatta gitmem. Oo, kurt da yalnız simsiyah. Bilmiyorum görebiliyor musunuz ama. Adam şehir içinde gezdiremiyor. Demek ki tehlikeli bir tür. Ben geri dönüyorum. Geri dönüyorum. Bu yolda bu yoldan ben geri dönerim. Evet. Aynen böyle geçen de böyle durdum tam yokuşta. Freni sıkıyorum görüyorsun. Sıkmasam gideceğim. Gaza yüklenince gittik. Yani gazın şeyini ayarlayamadım. Şuradan aşağı mı insem acaba ya? Aşağı ineyim mi? Hadi biraz ineyim bakayım. İniyorum. Farı kapatalım da hayvan mayvan kurt murt ayı mayı olursa. Gerçi bu bilmiyorum bu bölgede. Kurt vardır. Sesini duyuyorum çünkü bazen geceleri. Ama ayı var mıdır bilmiyorum. Yanıma da hiçbir şey almadım güvenlik amaçlı. Ulan bu taşlar çok tehlikeli var ya. Eğer lastik burada bir kesilirse ben dönüyorum. Arkadaşlar maçam buraya kadar. <laughs> Yetmedi. Evet şu an geriye doğru bir alabilirsek motoru. Tabii öyle bir yokuş ki çok zor. Bilmiyorum videodan anlayabiliyor musunuz ama. Evet. Şuradan biraz gidelim. Şurada tekrar saldı mı gelir zaten herhalde. Hala gelmiyor. Şöyle gidelim. Evet. Buradan bas. Hayır, ee, taşlar arkadaşlar bilmiyorum görebiliyor musunuz ama ya bildiğiniz gibi değil, jilet gibi. Burada lastiklere bir şey olursa zaten lastikler emanet. Yani emanet derken fabrikanın üzerinde geldiği lastikler. Evet. Ama güzelmiş buralar. Sevdim. Issız, sakin. Hiç kimse yok. Lastik şey taşlara bakar mısınız yerdeki? Bilmiyorum görebiliyor musunuz ama jilet gibi.
Evet, geldiğimiz yoldan tekrar ne yapıyoruz? Tekrardan kaykılıyoruz, evet. Şöyle de bir çamura girelim, girmezsek. Aa, kayıyor. Çamura da girelim, girmezsek olmaz. Hayatımda motorla ilk defa bu tarz bir yola geldim. Lan ben de yola geldim ya. Beni de yola getirdiniz ya. Helal olsun size. <clears throat> Neyse. İşin geyiği bir tarafa. İlk defa böyle bir yola geldim. Ee, acaba diyorum çünkü bazen şey mi alsam? Ee, ne derler? Cross mu alsam? Ya enduro mu alsam? Onu düşünüyorum bazen de. Evet, kırmızı arabamız hala burada. Demek ki doğru yoldayız. Şuradan gireceğiz. Evet. Sonra şuradan devam edeceğiz. Aynen. Bir de kaybolurum diye çok korkmuştum. Çünkü e, benim orientation zayıf. Yani lokasyon hakimiyetim benim zayıf. Mesela beni bir yere götürün. Ya da beni, hani arabayı ben süreyim. Bir yeri tarif edin. Birlikte gidelim. İkinci sefer orayı ben bir daha bulamam. Bulamıyorum yani. Ora mıydı, şura mıydı, bura mıydı diye. Taşlar bu arada felaket. Yani şu an lastiklere bir şey olmaması tamamen şans ya. Abicim böyle bir taş mı olur? Anasını satayım. Hepsi jilet gibi ya. İyi. Şükür sağ salim bu yola kadar geldik. Evet. Dün de ee, bu tarz bir yola girdim. Yine video çekiyordum. Videoyu çektim. İşte düştüğüm video dün. Sonra video maalesef bozuldu. Açılmadı. Ve gitti. Düşerken sol taraftaki basamağı kırdım. Yani ben kırmadım da düşünce kırılmış. Ee, dolayısıyla onu yaptırdım. Oradaki basamak şu an şey, e, N iki yüz ellinin basamağı. Bunun basamağı değil. Çünkü bunun basamağı yokmuş daha ellerinde. Lan biz doğru mu gidiyoruz ya? Herhalde doğru gidiyoruz ya. Doğru mu? Doğru doğru. Evet.
Evet, buradaki villalar acaba kaç paradır? Günün sorusu gençler, arkadaşlar. Şu villanın görüyorsunuz manzarasını. Şu villanın fiyatını soruyorum. Villayı da gördünüz. Veya şunun. Vay anasını ya. Yani <laughs> bir şey diyeceğim de demeyeyim. <clears throat> Ondan sonra yasaklanmayalım. Evet. Burası da arkadaşlar sol tarafta yine muz bahçeleri ve karşıda da şehrin merkezinin bulunduğu bir sekans. Bir de sekans diyorlar ya. Arkadaşım ne sekansı ya, anasını satayım. Video editörlüğü mü yapıyorsun sen? Evet, bu sekansı çok beğendim ben filan derler ya. Evet. Şuradaki uçurumun e, ben dibine gitmek istiyorum şimdi de. Evet. Amerikalı gençler gibi uçsuz bucaksız yerlerde geziyorum. Ama hala başıma bir şey gelmedi. <sighs> Kardeşim böyle bir manzara yok ya, yemin ederim. Vallahi yok, billahi yok ya. Şu otel kiminse acaba? Yani orayı otel yapabilecek e, dokümantasyona nasıl sahip olmuş? Belediyeden, işte ne bileyim, valilikten. Ya orayı nasıl almış olabilir de oteli dikmiş olabilir oraya acaba? Kim acaba? Merak ettim. Yalnız çok güzel ya. Vallahi. Harika. Evet. Bugün de amacımıza ulaştık arkadaşlar. <clears throat> Dün ulaşamamıştık. Yok, daha amacımıza ulaşmadık. Videoyu yayınlayınca ulaşacağız. Bu arada bira şişeleri falan var. Demek ki insanlar buraya gelip takılıyorlar. Evet, burası da böyle bir manzara.
Şimdi ben burada bu manzara eşliğinde bir sigara içeceğim. Daha sonra da geldiğimiz yerden tekrar geri döneceğiz. Heh, dün düşüp de kırdığım e, parça da şu. Şu parça kırıldı. Mesela bakın. Şuradaki parça siyah. Orijinali bu. Dün bu kırıldı. <clears throat> N iki yüz ellininki olmadığı için N S iki yüzünkünü taktılar şu parçanın. Aynısı zaten. Evet. Şimdilik görüşmek üzere. Siz bu manzaranın tadını çıkarken ben de bir sigara yakayım. Hadi eyvallah.